Merhaba gençler, YÖSART'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz denlemler değil, denklemler. Yanlış yazmışım. Yani birinci dereceden denklemler yapacağız. Güzel sorular var. Şöyle hemen başlayalım. Şimdi böyle sorularda ne yapmalıyız? Önce en içten başlamalıyız. Şu eksiği dağıtmalıyız. Onu yapalım. 5x, eksiği dağıtıyorum. Eksi x artı 2 artı 3. Şu eksi 2'yi de karşıya atalım. 11. Önce burayı düzenliyorum. 4x artı 5. Eksiği dağıtıyorum. Takip edin. 4x eksi 5 eşittir 11. Buradan x eşittir 16 çıktı. Hoppa. Hayır. 2x eşittir 16. X eşittir 8 olmalıymış. Geçtim. Evet. Aynı tarzda bir soru. Ne yapıyoruz? En içeriden şu işareti dağıtıyoruz. 3 eksi x eksi 1 eşittir 3x. 4 artı x. Bakın şurada 2 eksi x olacak. Eksiği dağıtıyorum. Eksi 2 artı x eşittir 3x. 2x karşıya attım. X kaldı. Hoppa. Eksi 2 artı x eşittir 3x. Şu 2x'i karşıya attım. X kaldı ve 2 oldu. Kolay diye hızlıca geçtim. Açıklama gereği bile duymuyorum. Ne yapalım? Şu x'i karşıya atarsam x kalır. Paydayı eşitlersem 3x bölü 2 olur. Bakın x'lerden kurtulduk. Bunları karşıya atalım. Ne olur? Eksi 3 artı 1 bölü 2. Paydayı eşitliyorum. Eksi 5 bölü 2. Bakın 3x bölü 2 eşittir eksi 5 bölü 2. Bunlar gitti. X ne çıkar buradan? Eksi 5 bölü 3. Dediğim gibi yani bu direkt toplama çıkarma olduğu için biraz burayı hızlı geçiyorum. Peki. Şimdi böyle sorularda ne yapıyorduk? Hani payda eşitleyerek yapabilirsiniz ama kısa bir yöntem vardı hatırlarsanız. 8'i karşıya atarsam bakın burası ne olur? Eksi 1. 8'i neye bölersem eksi 1 gelir? Eksi 8'e. Bakın 8 artı x bölü 8 eşittir eksi 8. Karşıya attım. X bölü 8 eşittir eksi 16. İçler dışlar çarpımı yaptım. Eksi 128 olmalıymış. X negatif bir tam sayı. Bakın x'i yalnız bırakalım. Bunu karşıya atarsam ne olur? Daha doğrusu şöyle yapalım. Bunu yukarıya atalım. 18'in karesi olsun. Bunu komple karşıya atıyorum. 4 çarpı bunu da yukarıya atarsam x üzeri 4 olur. Peki bu 18'i parçalayalım. 18 ne demektir? 2 çarpı 9. Peki ben bunun karesini alıyorsam bunların da karesini almalıyım. Yani 2'nin karesi çarpı 9'un karesi eşittir 4 çarpı x üzeri 4. Bakın 4'ler sadeleşti. 9 3'ün karesi olduğu için 3'ün karesinin karesinden 3 üzeri 4, x üzeri 4. Peki her iki tarafın neyini alacağım? 4. dereceden karekökünü alacağım. Gördüğünüz gibi 3 eşittir. Bu da mutlak x diye çıkacak. Bir sayının mutlak değeri 3 ise x dediğim şey ya eksi 3'tür ya da artı 3'tür. Yani negatif dediği için eksi 3'ü almalıyım. Peki denkleminin bir kökü 1 ise eğer götürüp x gördüğüm her yere 1 yazıyorum. Bakın soru şu hale geliyor. X artı 1 bölü 1 eksi x'e 1 verirsem 1 bölü a eşittir 3. Şimdi az önce yaptığımız gibi bunu karşıya atacağım. Burası 2 olacak. Bakın ben diyeceğim ki böyle bir ifadenin 2 çıkması için şurasının ne olması lazım? 1 bölü 2 olması lazım. Neden? Çünkü 1 bölü 1 bölü 2 ters çevirip çarparsam 1 bölü 2 yapar. 1 eksi 1 bölü a eşittir 1 bölü 2'ymiş. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atıyorum. 1 bölü 2 eşittir 1 bölü a, a eşittir 2. Tabii ki bunu bu tarafa attığımda 1 eksi 1 bölü 2, eğer bunları hızlıca yapamıyorsanız yanlış yerdesiniz. Bunların konu anlatımını, yani YÖSARET'e denklemler yazıp konu anlatımını izleyiniz. Peki bunu bir yukarı atalım. 3 üzeri eksi 2 bölü, bu 1 bölü 9 demektir. Artı bu da m demektir. Bu da 1 bölü 19 demektir. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. 3 üzeri eksi 2 çarpı, oraya 1 bölü 9 diyebilirdim. 1 bölü 19. Bakın burası da 1 bölü 9 artı ne olacak? M olacak. Burada yalnız neyse devam edelim de sanki işlem çok şey gibi uzayacak gibi geldi bana. Neyse devam edelim burada. Bakalım neyle karşılaşacağız. Bir yerde işlem hatası yaptım diye düşünüyorum ama bunu bu tarafa attım. Bu 1 bölü 9 demektir. Tamam. İçler dışlar çarpımı yaptık. Tamam. Şu an için bir sıkıntı gözükmüyor ama bu 1 bölü 9 çarpı 1 bölü 19 eksi 1 bölü 9 eşittir m. Yani buradan bir hata yaptık ama ben hatamı göremiyorum. Hemen tekrar en baştan bir daha çözeyim. Burası 1 bölü 9. Bu da 1 bölü 9 artı m eşittir 1 bölü 19. Ha, şimdi oldu. Bununla bunu çarparsam 19 bölü 9 eşittir 1 bölü 9 artı m. Vay arkadaş. 18 bölü 9 eşittir m. Bakın ne oldu? Canlı canlı işlem hatasını gördünüz. O yüzden tek sefer yapıp işlem hatası yapmamak sizin için. Hadi ben videoda yapabilirim ama sizin böyle bir şansınız yok. Çünkü zaman her şeyi göster.
X'i y'ye bölüyorum. Paydayı bir eşitleyelim. X dediğim şey nedir? 5a eksi 4 bölü 5. Bakın bu x bölü y yapacağım. Y gördüğüm yerde 5 artı 4a bölü 5 eşittir neymiş? 2. Bakın bunlar sadeleşir. Ne kaldı burada? 5a eksi 4 bölü 4a artı 5 ne eşitmiş? 2. Tekrar içler dışlar yapıyorum. 5a eksi 4 8a artı 10. Bunu karşıya attım. 3a eşittir eksi 14. A dediğim şey ne çıkar? Eksi 14 bölü 3 çıkmalıymış gençler. Peki biliyorsunuz bu tarz soruların nasıl çözüldüğünü. Ya m'yi ya n'yi yok edeceğim. Tek seferde eğer şeyi bulabiliyorsam, yani işte bundan bunu çıkarttım, bundan bunu çıkarttım, yani topladım, bulabiliyorsam bulun. Ama değilse bakın şimdi bunu 3 ile çarpacağım. 3 ile çarparsam ne olur? 6m artı 3n. Niye 3 ile çarptığımı düşünenler varsa topladığımda m ya da n yok olsun. Bakın topladığım zaman ne oluyor? 7m eşittir 14, m eşittir 2. M yerine 2 yazarsam bakın burası 4. Karşıya attım n eşittir eksi 5. M'den n'yi çıkartırsam yani 2 eksi eksi 5'te ne yapar? 7 yapmalıymış. Peki devam ediyoruz. Denklemin sistemini sağlayan 1 eksi 1 ne demek? X yerine 1 yazacaksın, Y yerine eksi 1 yazacaksın. X yerine 1 yazarsam A kalır. Y yerine eksi 1 yazarsam eksi 2B eşittir 3. Bakın X yerine 1 yazarsam 3A eksi B eşittir 4. B'yi yok etmem lazım çünkü A'yı istiyor. B'yi nasıl yok ederim? Bakın şurayı eksi 2 ile çarparsam artı 2B olur. Bakın çarparsam ne oldu? Eksi 6A artı 2B eşittir eksi 8. Bakın burayı da burayı da burayı da eksi 2 ile çarptım. Toplarsam eksi 5A eşittir eksi 5. A kaçmış? 1 olmalıymış gençler. Yalnız şöyle A yerini yanlış mı topladık? Bir bakalım. Eksi 5A eksi 5A eşittir 1. Tamam, yok yanlış toplamamışım. Bir sayının karesiyle bir sayının karesinin toplamı sıfırsa bu da 0, bu da 0 olmalı. Bu ne demektir? A 3 olmalı. Yani A eksi 3 de 0. 4b kare eksi 4b artı 1 de 0'a eşit olmalı. Bakın A3 bunu görmüşsünüzdür. Peki bu neyin karesi? 2b eksi 1'in karesi eşittir 0. Tekrar bir sayının karesi 0'a eşitse 2b eksi 1 eşittir 0. B eşittir 1 bölü 2. Peki A'yı biliyorum. B de 1 bölü 2. O da ne olacak? 3 eksi 2'den cevabım ne olacakmış? 11 Ceyhan.
Peki x eksi y, y eksi x biri diğerinin eksiyle çarpılmış hali. Çarpmadan bunu bu tarafa atacağım bakın. 5 bölü 2 çarpı x eksi y eksi 1 bölü 2 y eksi x eşittir 30. Bakın şurayı eksiyle çarptığımda bakın burayı da burayı da eksiyle çarpabilirim. Çünkü 2 gördüğüm yere ne yazabilirim? Şunu yazabilirim. Eksi eksi 2 gibi düşünün. Bakın bu da x eksi y yaptı. Bu da x eksi y yaptı ve paydaları da eşit. Çok güzel. 5 tane x eksi y artı x eksi y bölü 2 eşittir 3. 6. 6 tane x eksi y eşittir 6. X eksi y kaç çıkmalıymış? 1 çıkmalıymış. Ama tabii keşke burası 3 değil de 30 yapsaydım, değil mi? Evet, şimdi daha doğru oldu. Çünkü buraya 30 değil 3 diye kabul ettiğim için x eksi y 1 değil 10 çıkmalıymış gençler. Peki neyin karesi? X eksi 2'nin karesi. Bakın bu tarz soru mutlaka gelecektir. İyi dinleyin burayı. Bu neyin karesi? Zaten x eksi y'nin karesi demiş. 5 eksi 4 dışarıya 2 diye çıkar. Şu kök y kare kalsın, hepsini bir çıkartalım. Bakın bununla bu gidecek fakat dışarıya mutlak x eksi 2 diye çıkacak. Çünkü bir sayının karesi negatif olamaz. Mutlak x eksi y diye çıkacak. 5 eksi 2 çarpı mutlak y. Peki x'ten 2 çıkarsa x negatifti. Bir de 2 çıkarttım, ne oldu? Negatif oldu. Küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarsa, yani x'ten y çıkarsa negatif olur. Y pozitifti, artı olur. Bakın can alıcı nokta burası. Umarım anlaşılmıştır. Eksiyle çarpıyorum. Eksi x artı 2. Eksi eksi artı yapar x eksi y. 5 eksi 2y olmalıymış. Y kaçtır demiş. Gördüğünüz gibi y'yi bulabiliyorum. Karşıya attım, burası y oldu. Bunu karşıya attım. 3 oldu. Y 3'müş. Hiçbir sıkıntı yok. Peki. Şimdi ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi şuna bir bakın. Şurada bir şey görebilmeniz lazım hemen. Neyin karesi bu? 2x'in. Peki acaba bu parantez kare midir diye düşünüyoruz. Bakın birincinin karesi var. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var. İkincinin karesi de var. Yani bakın bu ifade ne demekmiş? 2x artı y'nin karesi eksi 5. 2x artı y neye eşit? 3. 3'ün karesi eksi 5'ten 9 eksi 5. O da ne demektir? 4 demektir. Peki. Şimdi burada ne yapmalısınız? X'i bulmak için. Şimdi direkt y'yi yok edemiyorsunuz. Bir paydayı eşitleyelim. Xy eksi x bölü y eşittir 3. Bu ne demektir? Xy eksi x gördüğün yere 3y yazabilirsin. Peki şuraya bakın. Xy artı y eşittir 4. Peki 4x daha doğrusu. Bunları ne yapalım? Birbirleriyle toplayıp ya da çıkartırsak bir şey elde edebiliriz diye düşünüyorum. Yani şu x, y'yi bulmadan bir şey bulabilir miyiz? Ya da tek seferde bunu karşıya atsak x, y'leri birbirine eşitleyelim. Ya da şöyle yapalım, evet. Bunu karşıya atarsam 3y artı x. Bakın bunu karşıya atarsam 4x eksi y. Bakın bu da xy, bu da xy olduğu için bunlar birbirlerine eşit. 3y artı x, 4x eksi y. Buradan 4y eşittir 2x. X eşittir 2y. Bakın ya x gördüğüm yere 2y yazmalıyım ya 2y gördüğüm yere x yazmalıyım. X istediği için y gördüğüm yere, bakın şuraya dikkat edin. Y gördüğüm yere x bölü 2 yazacağım. Bir tanesinde tabii ki. X eksi x bölü ne yazacaktık? X bölü 2 eşittir 3'müş. Buradan şu rengimizi değiştirelim. X zaten duruyor. Ters çevirip çarparsam, şunu ayrı yapayım bakın. X duracak. Şunu ters çevirip çarparsam gördüğünüz gibi 2 gelecek. Buradan ne oldu? 2 bölü x eşittir 3, x eşittir 5. Yine ben bir yerlerde işlem hatası yaptım. Muhtemelen şurada mı yaptım? 3x. Evet, bunu 3x olacakmış. Bu ne olur buradan? X y eşittir. Hatamı gördüm ben. Bakın y eşittir 3x bölü 4. Ya arka arkaya dördüncü video bu. Şu geometriyi de çekmek istediğim için böyle arka arkaya çok video çektim. O yüzden hata olabilir ama düzelteceğim şimdi. Y gördüğüm yere bakın bir şey değil. Şurada şuraya bir sileyim. Şurayı bir sileyim şöyle. Evet. Yapmam gereken şey y gördüğüm yere 3x yazmak. Şurası hatalı. Yani şurası hatalı oldu. Şunları birbirine eşledim. Doğru geriye kalan kısım. Bakın x eksi x bölü 3x bölü 4 eşittir 3. X eksi, bu sefer işlem atlamayacağım. Bakın bu aynen kalacak. Ters çevirip çarpacağım. 4 bölü 3x eşittir 3. Bunlar gitti. X eşittir 3 artı 4 bölü 3 oldu. 9, 13 bölü 3'müş arkadaş. Devam. Peki, şimdi burada ne yapmalıyız bir bakalım. Böyle bir ifade gördüğünüzde aslında şunu düzenlerseniz bunun geleceğini görmelisiniz. Bakın bu bölü bu, bu bölü bu. Ne demek istiyorum? 1 bölü x eksi x bölü x artı 1 bölü y eksi 3y bölü y. Dikkat edin, bir tek işlem hatası şurada yapmış olabilirsiniz. Z bölü z eksi eksi artı yapar ya, bakın 1 bölü z. Bakın 1 bölü x, 1 bölü y, 1 bölü z kaça eşitmiş? 5'e. 5 eksi x bölü x 1 demektir. Y bölü y 3 demektir. Buradan da eksi 1 gelecek. Cevabım ne olacakmış? 0 olacakmış. Evet. Güzeldi. Şimdi bakın bu tarz sorularda öğrencilerin birçoğu yanlış yapıyor. Ya da bunu YÖS'te nasıl gösterir? Çözüm kümesi eşittir boş küme şeklinde gösterir. Bakın eğer x'ler giderse 2 eksi 2'ye eşit olabilir mi? Hayır. O zaman x'lerin birbirini götürebilmesi için şurasının ne olması lazım? 5. Bakın 3 eksi a eşittir 5. A yerine bir eksi 2 yazalım. A yerine eksi 2 yazarsam bakın 5x artı 2 5x eksi 2'ye eşit. 2 eşittir eksi 2. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. O yüzden ne olacakmış ha? 3 olmalıymış. Pardon. Eksi 2 olmalıymış. Boş küme olması için. Evet, bu tarz sorularda da yine öğrenciler zorlanıyor. Peki ama biz bunlarla ilgili çok fazla soru yaptık. Özellikle rasyonel sayılarda da karşımıza çıktı. Bakın ben buraya a desem. Şimdi şöyle bir düşünelim. X artı 2 bölü x artı 2 elde edebilirsem eğer, bakın şöyle ne olmasını beklerim? 1 olmasını beklerim. Bakın şurayı eksiyle çarpıyorum. Bakın eksi a, dikkat edin eksiyle çarpıyorum. Eksi 2 bölü y artı 3 artı 2 bölü x artı 2. Bunu da altına yazalım. 11 eşittir. İşte şöyle altına yazacağım. Dikkat edin. 2y artı 8 bölü y artı 3 artı x bölü x artı 2. Bakın bu ikisini topladığımda ne oluyor? 11 eksi a. Bakın şurayı topladığımda 2y artı 6 bölü y artı 3 oluyor. Bakın şuraya dikkat edin. Paydaları eşit. Toplarsam eğer 2y artı 6 bölü y artı 3. Yani dikkat edin buradan 2 gelecek. Çünkü 2 katı 2 katı. Bakın buradan ne gelecek? X artı 2 bölü x artı 2 gelecek. Oradan da 1 geliyor. Bakın a dediğim şey neymiş? 8 eşittir a oldu. Evet, zor sorulardan bir tanesiydi. Peki x kaçtır demiş. Ayrı ayrı eşitleyelim tek tek. Yani ben öyle yapardım muhtemelen. Yani ne demek istiyorum? 2xy eşittir 3yz. 3yz eşittir 5xz. Yani şu ikisinin eşitliğini şu ikisinin eşitliğini bir kullanmayı deneyelim. Bakın sadeleştirdiğim zaman ne oluyor? 2x eşittir 3z. Bakın sadeleştirdiğim zaman ne oluyor? 3y eşittir 5x. Bakın x'in z cinsinden ve x'in y cinsinden değerlerini bulabiliyorum. Burada genelde neye dikkat etmek lazım? Şöyle şu kalemi ben yine küçülteyim. Bakın x'e ne vermeliyim normalde? 3k vereyim ki eşit olsun. Bakın z'ye 2k veriyorum. Buraya 3k verirsem x ne oluyor? 5k oluyor. Bakın gördüğünüz gibi eşitlik tamamen sağlandı. Götürüp yerine yazalım. Yani ne demek istiyoruz? 1 bölü x gördüğüm yere 3k, 5 bölü y gördüğüm yere 5k. Şuraya göre yazıyorum. Eksi 2 bölü z gördüğüm yere de 2k yazıyorum. Hemen düzenlersem, bakın burası 1 bölü 3k artı 1 bölü k eksi 1 bölü k. Ha, bak ne çıktı? Direkt çıktı zaten. 1 bölü 3k eşittir 18. Yer değiştirelim. 1 bölü 18 eşittir 3k. Bakın k eşittir kaç çıkıyor? 1 bölü 54. Dikkat edin. K buymuş. X'i sormuş. X kaç K'ya eşitti? 3K'ya. Gerçi zaten 3K 1 bölü 18 olacak. Zaten tekrardan 3 ile çarpmanın bir anlamı yok. Evet. Güzel sorulardan bir tanesiydi. Şimdi bunların arasında bir ilişki kurmalıyım.
X kare eksi 3x falan elde etmeliyim. Yani her şeyden önce ben bu tarz sorularda ne yapılması fikrindeyim. Şunu, bunlar arasında nasıl bir ilişki kurabilirim? Peki ben bunu karşıya atsam mesela x eksi 1 ne olur? Kök x. Her iki tarafın karesini alsam bakın. X kare eksi 2x artı 1 x'e eşit. Bakın bunu da bu tarafa atsam. X kare eksi 3x artı 1 eşittir 0. Bakın şurayı bulabildim, gördünüz mü? X kare eksi 3x eşittir eksi 1. Eksi 1 artı 3 kaç yapıyor? 2. Burada x'i bulmaya kalkarsanız çok zorlanırsınız. Onu baştan söyleyeyim. Çıkmaz demiyorum, zorlanırsınız. Şimdi bunu bir karşıya atalım. Çünkü x kareli bir ifade var bakın. X kare gördüğüm yere 2 eksi x yazacakmışım. Yazalım. 2 eksi x artı 2 bölü x. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi ya x kare gördüğüm her yere 2 eksi x yazacağım ya da x kare artı x gördüğüm yere 2 yazacağım. Birçoğunuz belki burada çarpanlara ayırma da yapmış olabilir. Yani şeyde bu çünkü çarpanlara ayrılabiliyor. X artı 2 x eksi 1 eşittir 0. İşte x ya eksi 2 olacak ya 1 olacak. Peki x eksi 2 versek ne oluyor? Bakın ne olur burası? 4 artı eksi 1 yani 3 çıkıyor burada. Peki x'e 1 versek ne oluyor? Bakın 1 artı 2 bölü 1'den her türlü 3 çıkıyor. Fakat çarpanlara ayrılmayabilir her zaman. Onu da söyleyeyim. X payda eşitlerseniz x küp artı 2 genelde işe yaramaz. Burada çarpanlara ayrılması bir tesadüf. Bir hani ben soruyu hazırlarken bunu çarpanlara ayrılacak mı yoksa şöyle mi çözmeliyiz düşünmediğim için ben yine de çarpanlara ayrılmasaydı ne yapılır diye bir bulmaya çalışalım. Çıkıp çıkmayacağını ben de bilmiyorum. Peki ne yapabiliriz? Biraz konuşalım bunu da. Bakın şunu söyleyebilirim her şeyden önce. Bakın 2 gördüğüm yere x kare artı x. Bakın ne yazacağım? 2 gördüğüm yere x kare artı x'i bir x'e böleyim. Bakalım ne gelecek? X artı 1. Peki burası x kare artı 2x artı 1 yaptı. Ya yine x artı 1'in karesi geldi ama çok işe yaramadı galiba. Çünkü buraya 2 yazsam gördüğünüz gibi x artı 3 olacak. İyi de ben x'in ne olacağını bilmiyorum. Hani ne yapılabilir diye konuşuyoruz burada. Bakın 2 gördüğüm yere de x kare artı x yazabilirim. Hatta her tarafı x'e böle, bakın her tarafı x'e böleyim şimdi başka bir yöntem. X'e böldüm, x'e böldüm. Bakın hala burası 0. 2 bölü x gördüğüm yere Bakın 2 bölü x gördüğüm yere x artı 1 yazabilirim. X kare artı x artı 1. Bakın gördünüz değil mi? Bakın şuraya dikkat edin. X kare artı 2 bölü x. Benden istediği şey bulundu. Niye? Karşıya atarsam burası 2, 3. Şimdi çarpanlara ayrılmak zorunda değil. O yüzden böyle bir sürü şey gösteriyorum. Ona dikkat edin. Yani zaten mesela şu yukarıdaki soru çarpanlara ayrılmıyor ya da ayrılırsa da tam sayı çıkmıyordur. Ona dikkat edin gençler. Şimdi x pozitif bir gerçel sayı. Şunu bir karşıya atalım. Bakın x eksi 2 eşittir 2 kök x. Niye böyle bir şey yapıyorum? X eksi 2 gördüğüm yere 2 kök x yazabilirim. Bakın karesini alırsam x bölü 4x sadeleştirdim 1 bölü 4. İşte anlatmaya çalıştığım şey tam da bir önceki soruda buydu. Yerini, yani burada çarpanlara ayırma falan uğraşmayın yani. Peki az önceki sorunun aynısı. Öyle bir şey yapalım ki x'leri yok edelim. Gerçi kolay da bir soruymuş bu sefer. Bakın alt alta toplarsam bunlar birbirini götürüyor. Toplarsam ne olur? Eksi 5 bölü y eksi 1 eşittir eksi 5. Her tarafı eksi 5'e böldüm. 1 bölü y eksi 1 eşittir 1. Y eksi 1 eşittir 1. Y kaç olmalıymış? 2. Tabii daha önceki soruya göre daha kolaydı. Şimdi bu soruda zorlandığınızı biliyorum. Şimdi öyle bir şey, bakın az önceki yaptığım gibi yapacağız. Öyle bir şey yapalım ki x üzeri 7'yi elde edebilelim. Önce bir paydaları eşitleyelim. Yani x kare artı 1 artı x eşittir şey. Şöyle payda eşitliyorum. X kare artı 1 eşittir x. Her tarafı x ile çarptım. X kare eksi x artı 1. Şimdi düzenlediğim zaman böyle bir şey gelecek. Benim videolarımı sıkı takip eden insanlar bundan mutlaka bahsettiğimi biliyordur. Yani a küp eksi b küpün a eksi b parantezine aldığımda birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi. Niye böyle bir şeyden bahsettik? Çünkü x küp eksi 1'in açılımı x kare x artı x artı 1'dir. X küp artı 1'in açılımı ise dikkat edin, x küp artı 1'in açılımı x artı 1 parantezinde x kare eksi x artı 1'dir. Peki bakın ne görüyorsunuz? X kare eksi x artı 1. Ben diyorum ki bu sıfıra eşit değil mi? Ben burayı x artı 1 ile çarpsam, burayı da x artı 1 ile çarpsam. Bakın bu neyin açılımı oldu? X küp artı 1'in açılımı 0. Peki ben x küp gördüğüm yere ne yazabilirim? Eksi 1. Bakın x üzeri 7'yi x küp, x küp, x diye çarpabilirim. X küp gördüğüm yere ne yazacakmışım? Eksi 1. Eksi 1 ve x. Bakın cevap ne çıktı? X. Bu tarz sorular görmesi zor sorulardır ama hep aynı şeyin etrafında dönüp dolaşıyor. Fark ettiyseniz zaten biz de sorularımızda bundan çok bahsediyoruz. Peki B kaçtır diyor. Her şeyden önce şuraya bir B parantezini alayım. A artı C 25. Bakın A artı C gördüğüm yere bunu karşıya atarsam ne olur? 10 eksi B yazabilirim. B çarpı. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü B'yi istiyorsa denklemi B'li hale getiriyorum. Yapmak istediğim şey de tam da buydu. Çarpalım. 10B eksi B kare eşittir 25. Hepsini bu tarafa atıyorum. B kare eksi, bu da çok geriye alıyor. Bir tane tuş var. Peki hepsini karşıya atıyorum. B kare eksi 10B artı 25 eşittir 0. B artı 5'in karesi eşittir 0. B neymiş? Eksi 5 olmalıymış. Niye olmadı peki? Bir daha bakalım. A artı C gördüğüm yere 10 eksi B yazdığımda 10B eksi B kare. Ha, burası çünkü değil mi? Siz gördünüz. Hemen yorumlara yazmaya başladınız bile. Yok, yazma yazma. Gördüm, ben de gördüm. B eksi 5'in karesi eşittir 5. B eşittir 5. Evet, devam edelim. Şimdi bunların arasında bir ilişki kurmalıyız. Bakın bunu nasıl yazacağım? 16x üzeri 4 bölü 4x kare artı 1 bölü 4x kare. Bölelim. Ne olacak? 4x kare artı 1 bölü 4x kare nedir diye sormuş. Bakın aslında bunun karesi bu. Bunun karesi bu. Yani ne yapmalıyım? Parantez kare almalıyım. Bakın. Birincinin karesi. İkincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 25. Bakın bunlar gitti. Eksi 2'yi karşıya attım. Ne geldi? 27 geldi. Evet. Ha, bitmiş. Tamam, ben bunu zaten böyle hani mükemmel arkadaşlar şimdi görüyoruz. Telegram kanalında da konuşuyoruz. Bazen böyle gereksiz zor sorular var. Yani ben hepsini çözmeye çalışıyorum ama yani sırf öğrenciyi zorlamak zaman kaybı arkadaşlar. Yani siz kendinizi eğer her şeyi tam olduğunu hissediyorsanız zamanında hızlanmaya çalışın. Daha fazla IQ çözün. Ama ben matematiğin öyle çok zor geleceğini düşünmüyorum. Ha, bir tane iki tane olur şimdi. 40 tane matematik geometri sorusu soracaklar. İki tane matematikten soru zor olur. İki tane geometriden zor olur. Bakın 36'ya 4. Şimdi sen şu 4'ü yapacağım diye bunu kaçırma. İşte benim demek istediğim şey bu. Önce burayı hallet. Bunu sınav anında da hep bunu söylüyorum. Yani sen önce kolayları yapacaksın. Sonra bu zorlarla uğraşacaksın. Arka arkaya 5 soru da çözemezsen, 10 soru da çözemezsen moral motivasyon bozmak yok. Dediğim gibi bunca emek verdiysen emeğine yazık yani. Bu videonun amacı bir tekrar yapmak, farklı birkaç soru tipi görmek ama fark ettiyseniz bu soru hemen hemen bu soru ve şu sorular aynı sorular mantığı. Benim diyeceklerim bu kadar. Peki videoyu beğendiyseniz ya da yani bu videonun size işinize yaradığınızı düşünürseniz siz ne yapabilirsiniz? Önce beğenebilirsiniz. Sonra işte yorum morum atabilirsiniz. Sonra eğer bizi 11'in yurt dışındaysanız, 10'da ya da 11. sınıftaysanız şimdiden başlarsanız iyi bir üniversite istiyorsanız ya tıp, diş gibi şeyler istiyorsanız sizin için iyi olur.
Onu da bize insanlara önerebilirsiniz. Evet. Ben dediğim gibi biz grup dersi vermiyoruz. Biz birebir ders veriyoruz. Zaten ben birebir zaten çok fazla öğrenci de almıyorum. Uzaktan ders cidden yorucu. Yüz yüze ders daha kolay benim için. O yüzden de eşiniz, dostunuz varsa tabii ki biraz grup ders, ya dışarıda bir dershane parası. Şimdi Ankara Üniversitesi'ndeki işte bir dershaneye, yani iyi bir dershaneye, bilindik bir dershanenin fiyatına birebir özel ders alıyorsunuz aslında. Çok da bir şey değişmiyor. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.